Merhaba. Bugün Osmanlı tarihinin en çalkantılı, en karmaşık ve aynı zamanda en öğretici dönemlerinden biri olan Fetret Devri'ni konuşacağız. Kardeşler arasındaki taht kavgaları, bölünmüş bir imparatorluk ve sonunda gelen toparlanma. Hazırsanız, zamanın tozlu sayfalarına birlikte göz atalım. Fetret Devri, bin dört yüz iki yılında Yıldırım Bayezid'in Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilmesiyle başlar ve bin dört yüz on üçte oğlu Mehmet'in tahta geçmesine kadar sürer. Yaklaşık on bir yıl süren bu dönem, Osmanlı'da merkezi otoritenin sarsıldığı, kardeşlerin birbirleriyle savaştığı bir iç karışıklık dönemidir. Bu dönem, Osmanlı'nın duraklamadan önceki ilk büyük krizi olarak da görülebilir. bin dört yüz ikideki Ankara Savaşı, Osmanlı için tam bir yıkım oldu. Timur, Yıldırım Bayezid'i esir aldı. Padişah esirken, oğulları arasında taht mücadelesi patlak verdi. Bayezid'in oğulları Süleyman, İsa, Musa ve Mehmet Çelebi, imparatorluğu dört parçaya bölerek kendi bölgelerinde hüküm sürmeye başladılar. Bu parçalanmışlık dönemi işte Fetret Devri olarak adlandırılır. Her bir şehzade farklı bölgeleri kontrol altına aldı. Süleyman Çelebi Rumeli'deydi, Edirne merkezli güçlü bir idare kurmuştu. İsa Çelebi, Bursa çevresinde hüküm sürüyordu. Musa Çelebi, daha sonra Rumeli'ye geçerek Süleyman'a rakip oldu. Mehmet Çelebi ise Amasya'da beklemede kaldı ama sabırlı ve stratejik hareket etti. Bu kardeşler arasında defalarca savaşlar yaşandı. Kazanan bir süreliğine üstünlük sağlasa da huzur bir türlü sağlanamadı. İsa Çelebi İsa Çelebi Bursa'da Timur'dan beratlı emir olarak hüküm sürmeye başladı. bin dört yüz üçte Amasya'da bulunan kardeşi Mehmet Çelebi, Yıldırım Beyazid'in meşhur komutanlarından olan Subaşı Eyne Bey'in tavsiyesiyle, İsa Çelebi'ye bir mektup göndererek Anadolu topraklarının ikisi arasında bölüşülmesini önerdi. Bu öneri İsa Çelebi tarafından kendisinin ulu karındaş olduğu ve bu nedenle hükümdarın kendisi olması gerektiği gerekçesiyle reddedildi. Mehmet Çelebi bunun üzerine Amasya'dan askeri ile Bursa üzerine yürüdü. İki kardeş orduları Ulubat'ta savaşa giriştiler ve bu muharebeyi İsa Çelebi kaybetti. İsa Çelebi bin dört yüz dört bin dört yüz beş arasında üç kez daha Bursa'da bulunan kardeşi Mehmet Çelebi'ye hücuma geçti ve her seferinde yenilip geri çekildi. bin dört yüz altıda İsa Çelebi Eskişehir'de bir hamamda iken Mehmet Çelebi adamlarının bir baskınına uğradı. Bunlar tarafından yakalanıp boğularak öldürüldü. Cesedi, Bursa'da Murad Hüdavendigar Türbesi yanına gömüldü. Süleyman Çelebi bin dört yüz altıda Mehmet Çelebi İsa Çelebi'yi mağlup edince, Süleyman Çelebi Anadolu'yu ele geçirme emeline daha kuvvetle sarıldı ve kuvvetlerini toplayıp Anadolu yakasına geçti. Mehmet Çelebi orada bulunmazken Bursa'ya hücum edip şehri eline geçirdi.
Kardeşine karşı koyamayacağını anlayan Mehmet Çelebi Amasya'ya çekildi. En sonunda on yedi Şubat bin dört yüz on bir'de bir kış havası altında Musa Çelebi Edirne'yi bastı ve demoralize olmuş olan Süleyman Çelebi taraftarları buna karşı koyamadı. Süleyman Çelebi o sırada sarhoş ve bir hamam aleminde bulunmaktaydı. Kendisine kardeşinin baskınından haber getiren yandaşlarını çok sinirli bir şekilde kovmaktaydı ve hatta ceza olarak bazılarının sakal ve bıyıklarını tıraş ettirdi. Sonunda aklı başına gelip gece karanlığında yanında çok az sayıda adamıyla İstanbul'a doğru kaçmaya koyuldu. Döğenciler köyüne geldiği zaman kılavuzu ihanet edip köylülere onun kimliğini bildirip onları kışkırttı ve köylüler de sırf Musa Çelebi'den bahşiş alabilmek gayesiyle Süleyman Çelebi'yi öldürdükleri rivayet edilir. Musa Çelebi. Musa Çelebi tam olarak bin dört yüz on bir'de Edirne'de tahta geçti. Osmanlı Devleti Çelebi Mehmet Anadolu'da ve Musa Çelebi Avrupa'da hükümdar olarak ikiye bölünmüş oldu. Rumeli yakasında Edirne'de hükümet sürmeye başlayan Musa Çelebi, Süleyman Çelebi'den daha etkin politikalar uygulamaya başladı. bin dört yüz on bir yılında İstanbul'u da kuşattı. beş Temmuz bin dört yüz on üçte Musa Çelebi küçük bir ordusu ile Sofya yakınlarında, Samkov civarında bulunan Çamurlu Derbend'inde kıstırıldı, büyük bir direniş gösterdi, ağır yaralandı, kaçmaya çalışırken bir çeltik arına düştü. Mehmet Çelebi askerleri Musa Çelebi'yi burada yakalayıp, hemen boğup öldürdüler. Musa Çelebi'nin cenazesi Bursa'ya gönderilerek kardeşleri İsa Çelebi ve Emir Süleyman yanında Yıldırım'ın türbesine gömüldü. Mehmet Çelebi bu dönemde diplomasi ve stratejiyle ön plana çıktı. Önce İsa Çelebi'yi saf dışı bıraktı. Ardından Rumeli'ye geçerek Musa Çelebi ile mücadele etti. Mehmet, önceki kardeşlerinden farklı olarak merkezi otoriteyi tekrar kurmayı hedefliyordu. bin dört yüz on üç yılında Musa'yı da mağlup edince Osmanlı tahtının tek hakimi oldu. Böylece Fetret Devri sona erdi ve Osmanlı tekrar birliğini sağladı. Fetret Devri, Osmanlı'yı askeri ve siyasi olarak zayıflattı. Birçok Anadolu beyliği Osmanlı'dan koptu. Balkanlarda da Osmanlı otoritesi sarsıldı. Ancak bu dönem, Osmanlı'nın devlet geleneğini güçlendirmesi için de bir fırsat oldu. Mehmet Çelebi tahta geçtiğinde sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda ikinci kurucu olarak anıldı. Mehmet Çelebi, tahta geçtikten sonra iç karışıklıkları bastırdı, isyanları kontrol altına aldı ve devletin temel yapılarını yeniden düzenledi. Onun ardından gelen oğlu iki. Murat ve torunu Fatih Sultan Mehmet, bu temeller üzerinde yükseldi.
Yani Fetret Devri, zorluklarla dolu olsa da, Osmanlı'nın ilerideki büyük atılımları için bir temel dönem oldu diyebiliriz. Tarihçiler Fetret Devri'ni sadece bir iç savaş dönemi olarak değil, aynı zamanda Osmanlı'nın devlet olarak olgunlaşma süreci olarak değerlendirir. Çünkü bu dönemde Osmanlı, yalnızca savaşarak değil, diplomasi, strateji ve akıl oyunlarıyla da ayakta kalmayı öğrendi. Bir nevi, Osmanlı'nın gerçek anlamda devletleşmeye başladığı süreçtir bu. Fetret Devri, bize şunu hatırlatıyor, tarih sadece zaferlerle değil, krizlerle de yazılır. Ve bu krizlerden kim nasıl çıkarsa, tarih onu öyle yazar. Mehmet Çelebi, Osmanlı'yı bu zorlu dönemden çıkararak adını tarihe, devleti yeniden kuran şehzade olarak yazdırdı. Umarım bu videoyla Fetret Devri'ni daha yakından tanımışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Tarihin başka ilginç dönemlerini konuşmak üzere. Hoşça kalın.